Ya bir şey soracağım da size. Nasıl soracağım bilemiyorum tam da. Özür dilerim, biraz şey oldum, gerildim ya.
Yok, sorun değil, buyurun sorun.
Neyse tamam ya. Şey ya, yanlış anlamayacağın söz verirseniz sorayım ya.
Soracağınıza bağlı.
Rıhtıma nasıl giderim? Merhaba, bana da o ablaya ilk yaptığınızın fındıksızını verir misiniz? Sade. Peki. Sağ olun. <coughs> Merhaba. Ya bir şey söyleyeceğim de biraz şey yaptım aslında, çekindim ya. Nasıl söylesem bilemiyorum. Söylesem yanlış anlamazsınız değil mi? Ya anneme almıştım da şimdi annem aradı, üstüne fındık da istiyor. Çok özür dilerim ya. Normalde hani ben ilk başta şey yaparım yani. Çok özür dilerim. Ben biraz çekindim de böyle başta öyle yaptırıp böyle yapmaya sonra özür dilerim tekrardan. Tamam, sağ olun. Yol sorma konusunda biraz fobim var mı?
Bir şey var. Ben de İstanbul'a yeni geldim.
Öyle mi?
Evet, ben de buraya uygulamayla. Ama eğer size bir uygulama söyleyeyim, oradan bakıp gidebilirsiniz. Nereye gideceksiniz?
Ataşehir'e gideceğim.
Bir bakayım bir dakika.
Rıhtımı tarif edemiyor musunuz?
Rıhtım burası, Kadıköy Rıhtımı. Hemen şurası.
Tamam, orada bana annem şey dedi. Korkma dedi gelirken, orada dedi otobüslerin olduğu yer var. Orada dedi birine sor, orada binersin dedi. Ama ben oraya zaten ulaşamadım. Bir de orada sormam gerekecek.
Ha,
Şimdi sizi rahatsız ettim. Bir de orada birini daha rahatsız edeceğim.
yok yok. Buradan dümdüz gideceksiniz bu sahil. Hangi otobüse bineceğinizi biliyorsanız onu görünce binersiniz yani.
Hı.
Ama buradan biraz dümdüz gideceksiniz.
Tamam.
O kadar yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Özür dilerim rahatsız ettiğim için.
Yok, ne demek?
Ben sevmem yol sormayı fazla. Tamam, sağ olun. İyi günler.
Ya pardon. Bir şey diyeceğim de yanlış anlamanızdan korkuyorum ya. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
15 dakika sonra yapılacak.
Yanlış anlamazsınız değil mi? Nasıl söylesem? Ateşiniz var mı?
Kullanmıyorum da o yüzden maalesef.
Ya insanlardan ateş isteyemiyorum ya. Çok utanıyorum.
Belki başka birinde vardır yan tarafta.
Karnım ağrıdı ya.
Sorayım size.
Siz benim için isteyebilir misiniz? Bu yanmıyor ya.
Yanmadı mı? Zor yanıyor dedi. Ben bir de
Ya ben onlara veremem.
ben veririm, sıkıntı yok ya.
İnsanlardan insanlara dolaştırıyorum.
Yok yok, sıkıntı yok, ben alayım. Ya siz sakin olun, hiç problem değil hiç.
Ya Çekinmiyor musunuz hani birine gidip çakmak istemeye?
Yani
Ben ya mesela sizden istedim ya, şu an karnım ağrıyor.
bence şunu deneyebilirsiniz bir kere. Hani böyle gidip bir anda sadece hani direkt söyleyebilirsiniz. Hani. Mesela çakmak. Çakmak var mı? Hani pardon, çakmağınız var mı?
Sigarayı bırakacağım.
Tabii sigarayı bırakmak iyi bir şey.
Ben gideyim ya.
Benden mi rahatsız oldun?
Çok ya heyecanlanıyorum, kötü hissediyorum ya. Özür dilerim.
Ya bir şey diyeceğim de işte şey utanıyorum biraz ya. Nasıl söyleyeyim?
Söyle.
Nasıl söyleyeyim ki ben size? Biraz yok, biraz gerildim ya.
Para mı vereceğim bana? Niye?
Ben sevgilime çiçek alacaktım. <laughs>
Tamam al işte, ne kadar güzel, herkes alıyor.
İşte biraz utandım ya.
Doğal bir şey bu.
Size söylemeye utandım biraz ya.
Yok utanma, doğal bir şey bu. Herkese biz veriyoruz zaten. Yerimiz sabit burada.
Anladım. Ben almayayım. Ben çok utanıyorum vermeye ya. Çok teşekkürler ya. Ben çok utandım ya. İyi günler. Merhaba. Abi bir şey soracaktım da biraz çekiniyorum açıkçası ya. Şey nasıl desem. Ya soracağım ama yanlış anlamazsınız değil mi ya? Biraz çekindim açıkçası. Saat kaç acaba?
Saat 3.
3. Teşekkür ederim abi.
Ben bir şey diyeceğim de çok çekiniyorum. Nasıl diyeceğim bilmiyorum ya. Ya ben bir anket işine girdim de insanlara anket yapmam gerekiyor. Ama soramıyorum insanlara. Size birkaç tane soru sorsam cevaplasanız olur mu? Yeni girdim de işe. Ya 5 tane soru soracağım. Ağız bakımı ile ilgili sorular. Telefonuma kaydettim de.
Sorabilirsiniz.
Yeni başladım işe, insanlara gidemiyorum ya, nasıl?
Sorabilirsiniz şimdi.
Teşekkür ederim. <clears throat> Ya nasıl soracağım? Günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Bir.
Bir. Diş ipi kullanıyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Diş fırçanızı ne kadar zamanda bir değiştiriyorsunuz?
2 ayda bir.
2 ayda bir. Son soru. Hangi sıklıkla muayene oluyorsunuz?
Yılda bir.
Yılda bir. Teşekkür ederim. 3 saattir çalışıyorum. İkinci kişi filansınız. Evet.
Ya ben ilk başta öyle başlarsanız cümleye ama para isteyeceğiniz falan sanıyor insanlar.
Yok yok, ben bu işe girdim.
İmza attıracaksınız falan sanılıyor. Ben o yüzden arkadaş bekliyor diye yaptım.
Yok ben bu işe girdim de hiç daha önce tecrübe etmedim. İnsanlara yaklaşamıyorum ya. Ne tepki verirler?
Ya direkt o baştan söylediklerinizi hiç söylemeyin.
Ne diye?
Sadece merhabalar, 5 tane soru soracağım anket içindeyim. Merhaba deyin, selam verin öyle demezler.
Bir şey demezler değil mi ya? Benim 10 kişiye daha yaptırmam gerekiyor saat 7'ye kadar.
<laughs> Öyle başlangıç yapmayın. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Teşekkür ederim. Ya deneyeceğim, <laughs> bilmiyorum.
İyi şanslar diliyorum size.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim yardımcı oldunuz.